Diyorum ya, zaten senin zihnin bir yalana inanıyor. Sen ona neyi beslersen, hangi filmi arkaya kaseti takarsan o kaseti oynatıyor. Sen istersen korku filmi oynat, istersen drama oynat, istersen ne bileyim kabus filmi oynat, istersen başarı, duygusal, romantik komedi oynat. Tamam mı? Bütün bunlar senin seçimin.
Sen böyle bir evreden geçtin mi?
Geçtim tabii.
Senin kendinde fark ettiğin ilk dönüşüm neydi?
İyi şeyler beni bulmaz. Çünkü ben çocukken e, hep çok güzel başlayan gecelerin kavgayla bittiğini gören ve o yüzden tartışmayı sevmeyen, korkan bir çocuktum. Dramadan besleniyorum. İlişkilerimde yakın ilişkiler kuramıyorum. Çünkü orada mutlaka bir drama olması lazım. Başka bir şey bilmiyorum ki Emel. Kendimle nasıl konuşuyorum? <laughs> Ay nasıl ya? Ben utanırım, çok ayıp. Peki ben de size şunu sorayım. Ya sen senelerce kendine yapamazsın, aptalsın, şapşalsın derken utanmadın mı? Hem bedenine hem yaşamına böyle davranırken utanmadın. Komik gelmedi. İyi şeyler söylerken mi utanıyorsun? Bir kere zaten zihnindeki kodlamayı fark et.
Hormonlara bakılmış mı bu dönüşüm yapılırken?
Aynen.
Kendine bu olumlama yapan insanın hormonları da değişiyor mu?
Harika bir şey söyledin çünkü ben kitaba biraz daha bunu katmak istedim. Hayatta istediğin her şeyi kolaylıkla yaparsın. Seninle gurur duyuyorum. Harika bir kadınsın. Gene iğrenç bir sabaha kalktım.
Aynada Ayşe'nin
Şey oldu, popomda da selülitler var demekten daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bunu bilerek yapıyorum. Zihnimi kodluyorum. Zihnim zaten yalanlara inanıyor. Ben onu pozitif yalanlarla değiştiriyorum ve bedenimi de değiştiriyorum.
yerine koyacağım inancın doğru olduğunu bulabilir miyim?
Beni güçlendiriyorsa, yüksek titreşimse, bana ve dünyaya faydalıysa her biri doğru tabii ki.